Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Allah herkesine kolaylıklar versin. Bugün sizlere demir donatısı hakkında bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bir demirde en önemli hususlar neresidir? En önce nereye bakmamız gerekiyor? En önce neleri görmemiz gerekiyor? Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İyi seyirler. 80'e 40 bir kolonumuzu projeden inceliyoruz. Projede inceledikten sonra görmüş olduğunuz gibi bakıyoruz projemizde ne yapılmış, ne edilmiş, nasıl çizilmiş, ona göre uygulamada tatbikine bakıyoruz. Yerinde mi değil mi diye. Geçelim uygulama bölümümüze. Arkadaşlar bir kolonda en önemli olan şey filizlerin sayısı. Bizim burada 18 tane filizimiz var. Kolon filizi. Bir de bir kolonda olması gereken en önemli şey metrekare 25 tane çiros atılması. Mutlaka bir metrekarede 25 tane çiros olması lazım. Ve etiye aralıkları. Bunlar da çok önemli. Bunlara da dikkat ettiğimiz zaman da gayet güzel, bakıyorsunuz gayet güzel çiroslar yerinde. Artı sıraslar da konulmuş. Gayet nizami bir şey kolon. Artı paspayları da konulmuş. Bunlara da çok dikkat edilmiş. Her şey güzel, her şey normal. Arkadaşlar kaset kalıp olayında demirde en önemli hususlardan bir tanesi ana kirişler, ara kirişler ve çiros kirişleri. Yani 3 bölüme bölmek lazım. Ana kiriş ne, ara kiriş ne, çiros kirişi ne? Biraz bunlardan bahsedeyim size. Ana kiriş dediğimiz zaman da ana kirişler taşıyıcı olan kirişler. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar ana kiriş altta gördüğünüz gibi, çünkü bunlar taşıyıcı. Ara kirişler hemen bir üstte oluyor. Ondan sonra da çiros kirişler de daha üstte oluyor. Bu şekilde sıralanıp düzülüyor. Projede her birinin numarası var, her birinin sayısı var. Açılımlarını oradan bakıyoruz, oradan görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz da kirişlerden bahsetmek istiyorum size. Her kirişin ismi ve numarası var arkadaşlar. Mesela şu K342. Bunun bir açılımı var. Şimdi size onu anlatmak istiyorum. Ama kirişleri nasıl buluruz, nereden buluruz diye onun açıklamasını bir yapayım size önce. Ondan sonra da tekrar dönüş yapacağım.
Kirişleri nasıl buluyoruz? Her kirişin bir numarası var demiştik. Mesela burada birkaç tane örnek gösterdim. Kiriş kolondan kolona alınır. Kolondan kolona kiriş numarası değişir. Burada 210 diyelim mesela K kiriş 210. Bunu burada görüyoruz. Bizim study projede diğer sayfalara geçtiğimiz zaman da diğer sayfalarda K210'u yani kiriş 210'un detaylarını orada görebiliriz. Daha detaylı bir şekilde orada inceleyebiliriz bunları. Diğer bir husus da mesela 200'lü kirişte burada gösterdim size arkadaşlar. Atıyorum bu ikinci kat. Üçüncü kata sıra geldiği zaman da 300'lü kirişler görürsünüz. Üçüncü kata çıkınca, bir üst kata çıkınca 300'lü, 400'lü, yani rakam her kat yükseldikçe rakamlar değişir. Niye bu şekilde projeler çizilir? Daha kolay, daha rahat bulunabilmesi için. Evet, ben bunu gözlerim pek seçmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın da onun için ben bu açılımı buraya yazdım. Mesela bu kirişimizde K 400, 342 kirişimizde 9 adet Fi 20'lik 3 demirimiz var arkadaşlar. Buradan sayabiliriz mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gördüğünüz gibi 9 adet 3 demirimiz var. Onlar kaçtır? 20'lik demir. Gördüğünüz gibi 20'lik demirleri kullanılmış. Gayet normal, düzgün, doğru. Gelelim alt tarafa. Burada da ne var? 11 adet Fi 24'lük alt demirimiz var arkadaşlar. Biz bunları da saydık. Burada da 11 tane var. Her şey normal, her şey doğru arkadaşlar. Bir de etriye açılımı var. Burada hemen kirişimizin sol tarafında etriye açılım var. İki etriye iç içe, çift etriye söylemiştim size. 46'ya 52, 90'a 52 etriyemiz var. Bunu da Fi 12'lik demirden yapılmış. Bu şekilde açılımı burada. Etriye aralarının ne kadar olduğunu da bu aralarda bulabiliriz arkadaşlar. Burada da araları yazıyor. 12 santim arayla, 13 santim arayla diye. Şu aralardan da etriyelerin hangi sıklıkta kullanılacağını bu şekilde de burada bulabiliriz. Biraz da şapalardan bahsedelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 adet şapa atılmış kolonlarımızın kafasına. Bunlar parça demirleri kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, bunlara numara veriliyor ama her ne olursa olsun parça demir de kullanabiliriz arkadaşlar. Ziyan olmasın diye parça demirlerimizi atabiliriz.
Her projede değişik durumlar söz konusu arkadaşlar. Burada mesela bizim kasetlerin üzerine normalde demir, normal 8'lik demir, 10'luk demir falan verilmemiş. Çesen demirler koymuş hasırda. Bazı yerlerde bunu normal hasır demir olarak da koyulmuş ama biz buraları çesanla bağlıyoruz arkadaşlar. Çesen koyulacak bunların üzerine. Paspaylarını asla ve asla unutmuyoruz. Paspay çok önemli. Mutlaka ki paspaylarını da koyacağız arkadaşlar. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. Paspay çok önemli. Gördüğünüz gibi her tarafa paspayı koyulmuş. Kaset kalıplarımızın gayet güzel, tertemiz bir demir donatısı oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dahaki videomda görüşebilmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Kanalıma destek olun. Hoşça kalın arkadaşlar.